İyi akşamlar değerli Son Söz TV izleyicileri. 28 Nisan 2021 Batman gündemiyle karşınızdayız. Çay Mahallesi'nde halk toplantısı düzenleyen Vali Hulusi Şahin, imar ve ruhsat sorunlarına ilişkin imarda büyük hamleler yaptık. 18. maddeyi uyguladıktan sonra malınızın, mülkünüzün sahibi olacaksınız dedi. Demokrat Partisi Sason İlçe Başkanlığı'na Hadi Çelik seçildi. Kozluk Batman yolu Beltepe güvenlik noktasında yol kontrolü yaparken bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybeden güvenlik korucusu Alaaddin Sert, Tepecik Mezarlığı'nda toprağa verildi. Uluslararası sanatçı Ahmet Güneştekin'in Diyarbakır'da açacağı Hafıza Odası sergisinin açılışı Eylül ayına ertelendi. İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanan tam kapanma genelgesi için Vali Hulusi Şahin Başkanlığında İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Vali Şahin'in açılış konuşmasıyla başlayan toplantıda İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanan tam kapanma genelgesi doğrultusunda alınacak tedbirler ele alınarak tedbirlerin eksiksiz uygulanması için kurumların işbirliği içerisinde yürütecekleri çalışmalar görüşüldü. AK Parti Batman İl Başkanı Gül, ABD Başkanı Biden'ın 1915 olaylarını soykırım olarak nitelendirmesini eleştirdi. Hüdapar Batman İl Başkanı Davut Şahin, sulama kanallarından faydalanamayan ve kuraklık tehlikesiyle mücadele eden çiftçilerin yaşadığı sorunları Devlet Su İşleri Batman Şube Müdürlüğü'ne iletti. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.